Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sekte Metin iki var ya, bilgisayarlarda oynanan Metin iki. Ro adı Roya Royale. Heh, onlar telefonlara çıktı. Gördüğünüz gibi en üstte Royale var. Onlar Metin iki telefonlara çıktı arkadaşlar. Hatta videosunu göstereyim. Bakın. Böyle.
Metin iki bin sekiz oynayarak ayda elli bin lira kazanmak. iki Şubat'ta açılacak olan
Bundan
Bakın arkadaşlar.
Metin iki bin sekiz oynayarak ayda elli bin lira kazanmak. iki Şubat'ta açılacak olan Metin iki bin sekizi oynayıp iki çarla Metin Farmı
Bundan tam bir gün önce bu görmüş olduğunuz mekanda on beş levelken oyuna başladığımın ilk günün gecesi hesabımı buraya
Arkadaşlar merhabalar.
Böyle arkadaşlar. Onu oynuyorum. Hala köpekler de var. Saldıracağız. Ben şu an yeni başladığım için babamla falan oynuyorum. Şu an arkadaşlar Royale. Ben kurdum. Yeni hesap diyor ama. Yeni hesabı falan yaptığınız bile hemen açılıyor. Gördüğünüz gibi ben sunucuya bağlan diyorum. Giriş yapıyorum. Normal böyle. Level on birim. Başlayalım. Ben savaşçıyım arkadaşlar. Böyle ninja var, Ura var, Sura var, Sura var. Ninja Sura var. Ama ben savaşçı seçiyorum arkadaşlar. Bakın envanterimi göstereyim. Bunlar. İkinci envanterde bunlar. Üç falan yok, dört falan yok yani. İkiye kadar var bende. Şu an arkadaşlar telefondan oynadığım için kontroller böyle. Yoksa bilgisayar aynısı. Ekranları, oyun aynısı. Sadece tuşlar aynı değil bilgisayarlarda. Mesela envanter Minecraft gibi canın olduğu yerde. Arkadaşlar öyle dedim. Bu Metin iki. Aynısı aynısı. Daha yeni telefonlar çıkmış. Arkadaşlar. Hatta bakın. Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bu gerçek. Sahte değil, gerçek tabii ki. Sahte olsa grafikleri çok kötü olur. Metin ikinin. Envanter bile gerçek ama. Harita da gerçek. Her şey gerçek arkadaşlar.
Sadece bilgisayardakiler, bilgisayarların tuşları öyle değil sadece. Yani bu telefon tuşları arkadaşlar. Telefon tuşları. Gördüğünüz gibi gerçek ses bile. Gördünüz mü? Hayvanlar da gerçek. Gördüğün gibi aç yaban köpek var. Evet arkadaşlar, onu da kestik. Şimdi Metin ikide Metin iki. Oy, nasıl oldu? Arkadaşlar buradan böyle. Ya. Hu ya ha ha hu ya. Aç alfa kurt, aç alfa kurt. Aa, arkadaşlar Metin taşı, Metin taşı, Metin taşı. Allah!
Güzel ki.
Üzücü Metin.
Güzel.
Babam söylüyor. Hırs Metin, hırs Metin'i. Önce üzücü Metin'i keseceğim.
Abi üzüm almışlar.
Tamam. Arkadaşlar üzücü Metin'i kesiyorum ya. Arkadaşlar başladık. Üzücü Metin çok güçlü değil. Niye?
Mavi iskir. Ben de beni takip etmesin. Arkadaşlar belki. Ne var? Evet, arkadaşlar gördüğünüz gibi Metin iki e, gerçek. Metin iki gerçek arkadaşlar. Ama benim görevim var mı bu görevlerden? Onları yapalım. Evet. Evim işte. Ben işte. Tamamdır. Şimdi bir görevime bakayım. Demirci falan şeyleri var, bakayım. Bakayım. Tamam, görev kalmadı. Görev yokmuş. Güzel. O zaman ben biraz daha kasayım. on bir level. Diğer hiç yüz olan olmadı. Oldu mu acaba? Bilmiyorum. Bunlar bana artık çabuk geliyorlar. Altı level'de. Eskiden beni çok zorluyorlardı. Ama artık hiç zorlamıyorlar. Bak yavaş yavaş yapıyorum. Bana bir şey yapamıyorlar. Hop hop hop. Gel. Hop. Hop. Bom bom bombastik çekek paşa. Fantastike, öğretimler, ofustike. Vanda Rana Fantastike. Aslan aslan hayran. Aslan hayran. Evet arkadaşlar. Orayı da geçtik. dört levellik.
Bu on bir leveli kaç günde yaptım biliyor musunuz? İki. İki günde anca yapabildik. Yo, bir gün. Bir günde yapabildim. Ama iyi yaptık. Bütün hayvanları toplasak öyle mi uçsak acaba? Dur, yabani köpek kaçma. Zaten erken olacağım. Sonra aç kurt. Aç kurtların hepsi öyle. Aç kurtun. Aç alfa kurt vardı. Sonra aç alfa kurt. Yabani köpek sen de geç. Yabani köpek. Aç kurt. Aç kurt. Buraları kır. Alfa kurtunu Ne oldu tabii. Canım en güçlü. Bizim daha çok güçlü birilerini bulmamız lazım. Bunlar ezik kalıyor ya bana göre. Da daha güçlüleri vardır. Hiç yokmuş. Ayı falan yok mu lan ayı? Ama ne kadar karıştırıyor? Siyah metinmiş bu. Ulaş of nasıl bir oğlum güçlü birileri yok. Ama güçlü birileri yok oğlum. Gelin hayırdır size? Oyunu kaç yıldır? Ona uzun kılıç sıfır artı. Uzun kılıç. Kim kullanabiliyor? Uzun kılıç nerede? Hilal kılıç. Uzun kılıç. Savaşçı ninja silah. Savaşçı da kullanabiliyormuş. Oha, uzun kılıç. Bakayım. Oho, Kılıca bak. Tek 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 yedi tek yedi. Tek yedi tek yedi. Oo, tek yedi. Oğlum bir can bile gitmedi lan. Ne kadar güçlü. Domuzlar bana çok can götürüyordu. Dur şunları öldüreyim kurtları. Can götürüyordu. Can götürüyorlar. Oo, domuzların bütün yaban domuzunu şey alıyorum. Yaban domuzu. Yaban domuzu. Böyle kafası zaten. Canlı artık çok götürdüm. Haydi bakalım. Can götürebiliyorum. Aslında daha çok götürüyorlar. Hop. Örümcek mızrağı. Örümcek mızrağını aldım. Evet, örümcek mızrağı aldık. Savaşçı giyebilirim. Giy lan. Giyilmiyor. Düşük seviye. Açacağım. On seviye. Şunu da kesek. Otomatiğe aldım bakın. Arkadaşlar iyi güzel.